Bakın arkadaşlar, bunu hatırladınız mı? Arabaların altında yakalamıştık. Bakın gözleri şimdi daha iyi. Düzelecek, iyileşecek. İkinci hamlede yakalamayı başarmıştım hatırlıyorsanız. Göz damlasına devam ediyoruz. Bu da ısırılmıştı arkadaşlar. Burada derin bir yarası vardı. İyileşti. Gözünü neden kısıyorsun? Bakın bu da burada benim kafama vuruyor. Gel. <laughs> Gel korkma gel. Şimdi oyuncaklarını bırakalım. Bakalım oynasınlar. Hadi. Hadi oynayın hadi. Anne kedi artık yavrularına kızıyor. Kızım. Tamam, sakin ol.
Anne kedi yavrularını dövüyor. Tamam. Sakin ol kızım. Bakın bu anne kedi de yavrularını büyüttü. Siyah anne kedimiz de burada. Bakın yavruları kocaman oldu. Büyüdüler artık.